Dans güzel bir şey ya. Vallahi insan bayağı bir kendini buluyor. Kendini bulmak. Şimdi kendini bulmak nasıl oluyor? <laughs> Kendini çok yönlü bulabilirsin. Örneğin çok arzu ettiğin bir araba varsa, araba, o araba çok arzu ediyorsan, bir de özellikle bir marka varsa kendini bulabilirsin. Ha, tabii bunu kendini bulabilmen için <laughs> önce parayı bulman lazım. Tabii o para, o para lazım. Çünkü o arabanın bir neyi var? Değeri var, ederi var. O edere yaklaşmak istiyorsun ama olmuyor. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Aga diyorsun, ben diyorsun şu kadar para var. Şu kadar para var. Ama gerisi yok. Dolayısıyla bir bankaya <laughs> koşturuyorsun. Koşturuyorsun. Ve o bankaya koştuğunda sana kredi olayına giriyorsun. Sana bir kredi verilmesini istiyorsun. Doğru mu? Doğru. Doğru mu? Doğru. Tamam al abi, kredilere lafım yok ya, bankacıya lafım yok ama şimdi sen kendini bulacaksın ya. Dolayısıyla o parayı bankadan bulduğun için daha sonra kendini bankada bulacaksın. Tabii. Çünkü yani banka senin saçına başına para vermiyor. Parayı satıyor, para kazanıyor. Tabii. Hani yani tefeciler yahu. Aynı konu. Para veriyor, para alıyor. E tabii sen şimdi kendini bulacaksın diye arabayı aldın. Bir müddet işin gitti, ödedin. İşlerin kötü gittiği zaman o zaman sen nasıl kendini bulacaksın? Tabii o zaman kendini nerede buluyorsun? Meyhanelerde buluyorsun. Yollarda buluyorsun. Öyle düşünüyorsun. Kukuman kuşu gibi. Kukuman kuşu gibi düşünüyorsun. Sonra bulamazsın kendini. <laughs> Nasıl bulacaksın kendini? Yani <laughs> sürekli nasıl kendini bulacaksın? Ha çünkü para lazım. Araba güzel. Tamam ama huzur gitti. Dolayısıyla kendini bulacak. Kendini bulacaksan bence çok sevdiğin o arabayı önce alma. Bence, bence, bak bence elindeki parayı ikinci el bir araba al. İkinci el bir araba sıfır olmayabilir. Abi öyle bir araba yok. Öyle bir araba yoksa bekleyeceksin kardeşim. Bekleyeceksin kardeşim ya. Öyle olmuyor. Bekleyeceksin kardeşim yahu.